Merhaba arkadaşlar, muhteşem bir Masterchef gecesi yine geride kaldı. MasterChef'te 16 kişilik kadroya ilk veda eden isim bu akşam belli oldu. Muhteşem bir final gecesiydi diyebilirim, eleme gecesiydi. Bugün 3 kişi vardı elemede yarışan. 3 kişinin içinde Celal, Sedat ve Esra vardı. Üçünün arasında ciğer sarmayı en iyi yapan isim Celal oldu. Celal gerçekten de muhteşem bir performans gösterdi çekilmeyi düşünürken. Bunun ardından Esra ikinci güzel tabağı yapan isim oldu ve 16 kişilik kadroda kalmaya devam etti. Gelelim MasterChef'te bu akşam elenen ve Masterchef 2020 16 kişilik kadrosuna ilk veda eden isim Sedat oldu. Sedat bugün gerçekten şanssız mıydı yoksa yetiştiremedi bilmiyorum ama istediği tabağı çıkartamadı ve elendi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.